Evet.
Biz Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Beklediğimizin en iyi yerinde bitirdik şu anda.
Evet kaptan, neler söyleyeceğim?
Vallahi kazandık, çok mutluyuz. İlk yarıyı galibiyetle kapatmak bizim için çok önemliydi. Rakiplerimiz de galiba puan kaybetmiş. Yani ikinci yarı daha zorlu geçecek ama Allah'ın izniyle biz bu ipi göğüsleyeceğiz.
İnme. İnme.
Böyle ya.
İnme.
Bu.
Allah yanımızda gördünüz mü?
They're calling you.
Helal.
Won the last game of the first half 3-0. What are your thoughts?
I'm very happy we won, but if we want to be,
Kazandığımız için çok mutluyum ama
if we want to be champion, we have to be much better.
Şampiyon olmak istiyorsak çok daha iyi olmamız gerekiyor.
But I think I must make the team a very big compliment.
Ama takıma da çok büyük teşekkür etmem gerekiyor.
The last 13 games we won 9,
Son 13 maçın 9'unu kazandık.
2 draw, 2 loss,
2 beraberlik, 2 de mağlubiyetimiz var.
And we very close to the first position.
İlk pozisyona çok yakınız, birinciliğe çok yakınız.
So we have a dream,
O yüzden bir hayalimiz var.
but we can never
Mağlup oluyor herhalde büyük bir ihtimalle.
Tabii ki hedeflediğimiz puanın birazcık altında kaldık ama Allah'a çok şükür iyi şeyler oldu. İkinciyiz. Şu anda liderden aramızda bir puan var. Muhtemelen belki 2 puan olabilir, bilmiyorum. Kaç kaç şu anda maç? 2-1 mağlup şu anda. İyi bir yerdeyiz. İyi bir yerde bitiriyoruz.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.